Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars nasıl hileli indirilir ben size onu öğreteceğim. Ee, bende vardı ama şu an sildim size göstermek için. yüzde yüz çalışıyor. Şimdi ne yazıyoruz biliyor musunuz? Hileli oyunlar Brawl Stars yazıyoruz. Bende var zaten şurada. Zaten direkt bu çıkması lazım size. Çıkmadıysa zaten okuyun, şuraya çıkar. Bakın şöyle Brawl Stars A P K indir hileli mod diyor. Aşağı iniyoruz. Şunu indirmiyoruz. Şunu zaten hiç indirmiyoruz. Bir dakika. Şunu zaten hiç indirmiyoruz arkadaşlar. Bakın. Brawl Stars ve otuz altı nokta iki beş yedi Nus mod oyun indir A P K diyor. Bakın. Buna basıyoruz. Bakın. Sakın arkadaşlar oyun indir indirmek için tıklayına basmayın. Fake çünkü. Onun altında hemen şu var. Buna basın. Ben de indirilir olduğu için indir diyor. Ben indirmeyeceğim. Ben de zaten var şurada. Bir dakika. Heh. Bakın şurada. İndirdikten sonra böyle bir şey gelmesi lazım. Açtığımızda fotoğraf bu olacak arkadaşlar. Bu olmazsa yanlış indirmişsinizdir. Ya da ben yanlış anlatıyorumdur. Ben burada duracağım çünkü bir dakika sonra iniyor bu. Olduğu için çok görüşmek üzere. Arkadaşlar ben bir saattir bekliyorum ve sonunda indi, görmüş olduğunuz gibi. Burada duruyor. Bunu aç açıyoruz arkadaşlar. Ee, zaten gördünüz şurada Nus Bros yazdı. Ben gene burada videoyu durduracağım çünkü kendi adımı meme yazmam gerek. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, açılıyor. Normal Brawl Stars da böyle açılıyor. Yani güncellemenize gerek yok. Sakın da güncellemeyin. Hadi ya.
Burada tamam diyoruz ve buraya ben kendi lakabımı yazıyorum, Arda Turan. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e, şu sarı altın mı desem neyim buna? E, işte dokuz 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 var onda. Paramız sınırsız, elmasımız bitmiyor zaten. Bu kadar. Ha bu arada her bir karakteri aldığımızda arkadaşlar, ben şunu yükseleyim. Evet, benim sesimi iyi duyabildin diye şarkıyı kapattım. Ee, oyuna girdik mes- mesela arkadaşlar. Şurada skinler var. Skinlerimizin hepsi açık yani. Sizin para harcamanıza bile gerek yok.
Así me gusta. Let's go. Let's go.
Ama nasıl karakter çıkaracağız? Hemen size göstereyim. Buraya girdiğimizde sakın ama sakın şunu satın almayın. Yani satın aldım dedim, elmasla bunu satın al almayın. Oyununuz çöker yoksa. Burada görmüş olduğunuz yüz tane savaş kutusu, on tane de büyük kutu var. Buradan işte çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Evet, ilk karakterim ne benim? Burada. Hemen ne çıkardım oğlum ben? Evet mesela her bir, bu arada her bir karakteri açtığınızda söylüyorum yine de. Skinler açık oluyor. Bir daha açalım. Bir şey çıkmadı mı? Bir şey çıkabilir. Aynen çıktı. Pico. Tamam. Evet bu şekilde. Başka da bir şey yok zaten. Son bir karakter daha çıkarıp videoyu kapatacağım. Hadi karakter çıksın. Aa, karakter çıktı lan. Bazen arkadaşlar böyle karakter çıkıyor ama size göstermiyor. Niye öyle bir bokluk var oyunda.
Brawley. Weedham and Reek. Rosa is my name, Botany's my game.
Bir de size nasıl bu Brawl Stars'ta hile var mesela.
Let's do this.
Mesela şunları ben bir yükselteyim. Şimdi bunu nasıl on seviye yapacağınızı bir de şimdi ben göstereyim. Buraya geliyorsunuz. Bir tane savaş kutusu var buraya. Burada al diye oyun çöküyor. Buna tekrar bas, tekrar deneye basıyoruz. Bizi buradan oyundan atıyor tabi. Yani oyundan attı görmüş olduğunuz gibi, çöktü çünkü. Şimdi
Rosa is my name, Botany's my game.
girdiğimizde on seviye, on seviye, on seviye, on seviye diye duruyor bunlar. Ve bunların şeyleri de açık. Şunlar da açık yani. Bir tek onlar şey değil yani.
Darling.
Ardacığım.